Kendisinden. Şu anda da yine İstanbul Psikanaliz Derneği formasyonundayım. Hala da öğrenmeye, onun yol göstericiliğinden faydalanmaya devam ediyoruz. Ee, şunu söyleyebilirim, herhalde Talat Bey'in psikanalize aşkı, e, misyoner tavrı hepimiz için, en azından benim dönemimdeki pek çok kişi için, burada da pek çok kişi için, şu an Diyarbakır'a kadar geldi bu aşkınız, <laughs> öyle diyelim. E, pek çok kişi için feyiz kaynağı oldu. Hala da olmaya devam ediyor. Ee, ben bunlar için şükranlarımı sunuyorum. Ve sunumu yapmak üzere sözü Sayın Talat Parman'a bırakıyorum.
Bu aslında bir programın bir parçası. Ee, bu programa biz daha önce başlayacaktık. İki yıl evvel bir Ocak ayında ben gelmiştim Diyarbakır'a ilk kez. Fakat sonra pandemi girdi ve bu etkinlikleri yapamadık. Şimdi tekrar başlıyoruz. Ee, Dicle Üniversitesi'nde e, bu dönem bir tek bu etkinliği planladık. Ama e, kentte, şehirde, e, Bezgin Bekir Kültür Merkezi'nde etkinliklerimiz olacak. Unsurlarıyla da ilgilenmiştir. İşte onlardan bir tanesi bugünkü konumuz. Bilmiyorum bu kitabı Türkçe'ye çevrildi. Hiç okumuş olanınız var mı? Hı, tamam, çok güzel. En azından iki meslektaşımız okumuş. Şimdi e, Freud e, psikanalizi geliştirdiği yıllar sekiz bin sekiz yüzlerin sonu ve bin dokuz yüzlerin başıdır. E, bin sekiz yüz doksan beşte histeri üzerine incelemeleri yayınlar. E, onun e, birlikte çalıştığı abisi diyelim, e, Joseph e, Breuer'le birlikte. E, tabii daha önce başka yayınları da var e, tıp dünyasında. Daha sonra da e, diğer kitapları yayınlamış. Freud e, histeri üzerine incelemelerde aslında bir şekilde psikanalizin temel dokuz Kasım'ında yayınlanır. Yani baskıdan o, o tarihte çıkar ama e, yayıncı e, düşünür ki bu çok önemli bir kitap. yüz yıla bu kitapla başlamak lazım der ve bin dokuz yüz tarihini atar. E, yani birkaç ay sonraki tarihi atar ve gerçekten de e, bir dönüm açan bir e, kitap olmuştur Düşlerin Yorumu.